Sayın Genel Başkanım, kıymetli Zeynep Hanım, Sayın Divan, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Kurucu Üyelerimiz, Sayın İl Başkanlarım, değerli ilçe başkanlarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, ulusal ve yerel basının kıymetli emekçileri, sayın konuklar, kıymetli hemşerilerim, sevgili gençler. Açıldı laleler güller, uzar gider Muş Ovası. Güzeller kol kola girmiş, akıp gider Muş Ovası. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Güzelliği türkülere konu olmuş Muş'a, laleler diyarına, Sultan Alparslan'ın otağına ev sahipliği yapmış güzel Muş'umuza, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin nazar boncuğu olan 41. İl Kongremize hepiniz hoş geldiniz, hum ve hayratın. Bugün Muş Ovası sise ve dumana karşı daha başka bir mavi. Bugün Muş Ovası'nın gerdanlığı olan Murat Nehri bambaşka akmakta. Kurtik Dağı tüm heybetiyle devayı kucaklamakta. Yıllardır açlığa, susuzluğa ve sahipsizliğe terk edilmiş Muş bugün devasına kavuşmakta. Müjdeler olsun lalesine, kalesine, ovasına, Müştak Baba'ya, Sultan Alparslan'a. Evet sevgili misafirlerimiz, bugün çok heyecanlıyız. Bugün heyecanımız her günden daha fazla. Bugün her zamankinden daha fazla umutluyuz. Ankara'da 94 cesur insanın yaktığı demokrasi ve atılım meşalesi bugün Muş'la buluşmakta ve Muş'un karanlık tarihini aydınlık bir geleceğe çevirmek için bugün buradalar. Türkiye'nin her köşesinin zor zamanlardan geçtiği bu dönemde Sayın Genel Başkanımız ve onun etrafındaki halkada yer alanlar insani ve sorumluluk bilinciyle ülkenin düştüğü bu duruma sessiz kalmayarak adeta yeni bir kurtuluş mücadelesi başlattılar. Ateşten bir gömlek olan bu sorumluluk, bu salonu dolduran, gözleri umut ışıklarıyla dolu olan gençlerle büyümekte ve ülkenin her karış toprağına karışmaktadır.
Ve bugün Muş için, bizler için, sevgili Muşlu hemşerilerim için tarihi bir gündür. Bu anlamda kongremizin başta ilimize, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Biliyorsunuz, ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. En başta ifade özgürlüğü olmak üzere yargı, eğitim, sağlık ve kalkınma alanlarında çok ciddi problemlerle karşı karşıyayız. Siyaset kurumu çözüm noktası olmaktan çıkmış, ranta, güce ve siyasi nüfuza ulaşmakta bir araç haline gelmiştir. Yolsuzluk, yalan, rüşvet ve talan kültürü maalesef ülkeye hakim olmuştur. Ekonomi ve refah düzeyi hızla düşüyor, bakanlar sosyal medya üzerinden istifa ediyor, Ekonomi Bakanı olarak atanan kişi bu haberi bir başkasından duyuyor, devletin ciddiyeti kayboluyor ve en önemlisi koca bir ülke, koca bir devlet tek bir kişi tarafından yönetiliyor. Ülkedeki bu kötü yönetim bu ülkenin kaderi değildir, asla olmamalıdır. Biz DEVA Partisi kadroları olarak yepyeni bir siyaset dili ve siyaset kültürünü oluşturmak için yola çıktık. Ve bu anlamda Türkiye'yi en iyi şekilde yönetmek ilk hedefimizdir. DEVA Partisi olarak hukukun üstünlüğü, fırsat eşitliği gibi ilkelerden vazgeçmeden bu ülke insanın hak ettiği refah ve güven ortamını hep birlikte sağlayacağız. Bunalan, daralan ve sıkışan siyaset kurumunun imdadına yetişen DEVA kadroları daha şimdiden kullandığı üslup ve çözüm odaklı siyaset anlayışıyla kavgadan, gürültüden ve ayrışmadan bunalıma girmiş ülkemiz insanı için bir umut kapısı olmuştur. Ülke gençleri ilk defa korkmadan siyaset sahnesine adım atma fırsatı ve cesareti bulmuştur. Günlük kavgalardan, siyasi krizlerden, kutuplaşmalardan hepimiz çok yorulduk. DEVA Partisi'nin kadroları, programı ve vizyonu bu siyasi kaostan bunalan ülkemizi aydınlığa çıkaracaktır. Tüm engellemelere rağmen DEVA kadroları rasyonel ve çağdaş öneriler sunarak daha şimdiden Türkiye'nin tüm dertlerinin devası olacağını ispat etmiştir. Partimiz henüz iktidara gelmeden taklit edilmeye başlanmıştır. Mevcut hükümetin son zamanlarda ekonomi ve yargı reformu alanındaki söylemleri DEVA Partisi'nin Mart ayından beri dile getirdiği gerçekleridir. Ne mutlu DEVA Partisi'ne ki daha iktidar olmadan çözüm reçeteleri sunarak bu ülkenin kaderine, talihine etki etmektedir.
DEVA Partisi asla mevcudun devamı değildir. Her fikir, her görüş ve derdi memleket olan herkes DEVA çatısı altında kendini ifade edecek, kendisine yer bulabilecektir. Her kesimi kucaklayan, farklılıkları bir zenginlik olarak gören, kadrolarında hem duayen siyasetçilere hem de iyi eğitimli gençlere yer veren partimiz, siyasette önce vicdanı, adaleti, ötekileştirmemeyi öncelleyerek kavga ringine dönen ülkemizi ve siyaset kurumunu yeniden dizayn etmeye başlamıştır. Daha şimdiden kamuoyunda DEVA Partisi'nin gelecekte iktidar partisi olacağı konuşulmaktadır. Kürtçe'de bir söz vardır. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Türkçe Bu cümlenin Türkçe karşılığı şu demek oluyor: Aslanın kadını erkeği yoktur. Sayın Genel Başkanımız da bu durum için siyaset sadece erkeklere bırakılamayacak kadar ciddi bir iştir diyor. Ben Muş'un ilk kadın il başkanıyım. Siyasi deneyimime Muş'un ilk kadın il başkanı olarak üstelik bunu DEVA'yla taçlandırmanın haklı gururunu yaşıyorum. Bugün ilk kongremiz Muş için bir milat, yeni bir tarihin başlangıcıdır. Bugün bir bayram, bir şölen ve kutlu bir gündür bizim için. Tüm engellemelere, yasaklamalara, pandeminin tüm ağır şartlarına rağmen büyük bir coşkuyla gerçekleştirdiğimiz bu demokrasi bayramı Muş'a ve Muşlu hemşehrilerime hayırlı uğurlu olsun. Sözlerime son verirken hepinizi tekrar en kalbi duygularımla ve muhabbetle selamlıyorum. Kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yılmadan, yorulmadan, korkmadan, azimle ve sabırla aydınlık yarınlara diyorum. Teşekkür ederim.